俺は、モンキー・D・ルフィ。お前らを超えて、海賊王になる男だ。
Herkese merhabalar. Bugün Discord'da genelde video öneri kısımları var. Onları okuyorum ama yapma fırsatı hiç olmamıştı. O yüzden moderatör bir arkadaştan rica ettim. Dedim ki hani ilgini çeken bir video konsepti olursa söyle yapalım. O da bana skill atmadan win alma fikri vardı. Dedim deneyelim. Düz vuruşları güçlü bir karakter almamız lazım bunun için. Yamato'nun da zaten düz vuruşları çok iyi. Üstüne bir de kalkanı var. Başlangıçta idare eder ama kalkanı yenilemek için skill 2 atmam gerektiği için yine olmuyor. Zor olacak. Full böyle perfect dodge atıp bayrakla adamları oyalamamız lazım böyle. Refleksen basmam umarım. Keşke böyle kaldırması yeteneği olsa. Atla. Kalkanımız gitti. Yapacak bir şey yok. Oo, Big Mom görmedim. Bizden sandım daha doğrusu. Şu an skill 2 atsam öldü bu da. Atamıyorum. O zaman zorluk olsun. Usopp'la devam. Usopp'un düz vuruşları çok kötü. Düz vuruş kullanmıyorum hatta genelde. Abi yere düşmüş olmam lazım. Nasıl şeker oluyorum ya? Bak sonra yere düştüm. Bu da ilginç. Şu an uyutsam bunları direkt almıştım orayı da mesela. Kaido'lar biraz sıkıntı.
O yüzden rakipte ignorelamamız lazım çünkü vuruş hakkımız yok. Yanma artık. Ama 15 yıl mı yanacağız abi? Cehennemin 7. katında mıyız? Neredeyiz?
この国を世界に解き放つんだ。
Bir kişiyle 10 kişi uğraşırsanız kaybederiz bu maçı.
僕を止められると思うな。
Ulan sana skill atmamak için var ya.
めんどくせえ。
Al lan orayı. Lan niye bırakıyorsun? Zaten oyun bitecek bırakırsan. Bitti. İlk maç lose. 2 bayrak, 1 kill. Bir espri yapacaktım da sonra dedim neyse şey almayayım. Irkçılığa girer. Fazla dedim şey yapmayayım. Birileri gibi oynadım diyecektim de. Ona, yani demek ki böyle oynarsan, skill atmazsan onlar gibi oynayabiliyor musun? İsim vermeyeceğim ama. Yani bazı insanlar çünkü sanki skill atmadan oynuyormuş gibi bak. Aynı bu şekil bitiriyorlar. Böyle yenilmek bana garip geliyor. Normalde böyle maçları kazanırım.
僕はお前を食い止める。
Şu an kendi markamı kirletiyorum ya. Diyecekler bu adam nasıl böyle kötü oynuyor. O yanma çok uzun sürdü var ya, o Usopp'lu olan. O yanma bitse kazanmış olabilirdik şu an. Bununla uğraşmak istemiyorum ya şeyle. Ya çıktım oradan be. Bunlar normalde sıfır vurur bana da işte dediğim gibi.
もう不安にさせねえ。
Aa, bir de bu bayrak almayı engelliyormuş. Bunu bilmiyordum. Oha, hasar güzel lan. Hasarı bayağı iyi. Hasarı bayağı iyiymiş killer'ın.
国を世界に解き放つんだ。
O boostları geldi, tek yiyebiliriz. Skill atmadan zor ya. Uyutur alırım normalde. Ne oluyor ya? Bu ne saçma bir şey. Bak karşılık vermiyorum ya tam. Neyse, Big Mom'un skillini aldık, oyaladık base'de diyelim. Bu map bir de biraz buna uygun değil ya. Böyle fare map'i olsa ignorlama şansımız var. Güzel. Güzel, biri daha öldü. O da öldü. Ben burayı tutacağım. Güzel, ölmedik. Biraz daha oyalayabiliriz. Hadi be. Barati gelse bir nebze ya. Burada çünkü Defender map'i burayı bir tık. O Z mesela, Z ortadayken iki bayrağı aynı anda kollayabiliyor. Menzili uzun. İki bayrağı da vermedi. Başka runner da yoktu benden başka doğru dürüst. Hani ben onu oyalarken biri alsın veya ben alırken biri onu oyalasın kafası olmuyor. Burada biraz daha şansımız yaver gidebilir. Muhtemelen önce adamlar King'le geleceği için King tek runner'ları. Yamato başlayıp King gibi öldürelim. Sonra Usopp'la fare gibi almayı deneriz.
僕はお前を食い止める。
Oğlum şurada MVP yazmıyor ya. Nasıl yazmaz ya? Aa, adam King başlamadı, ilginç. Ama şeyleri de varmış, Rayleigh. Rayleigh'i görmedim. Tek Runner King sanıyordum. Ama hep daha karışık, kaosa daha uygun. Güzel. Ben kalan işi hallederim. Doji gelmeden. Arada yanlışlıkla <laughs> başkasını öldürdüm. Aa, Doge'a bastığımı zannettim. Shanks bana vuruyorsun. Shanks Friendly Fire. Bir vurdun bana. O zaman kazanmamız lazım ya. Ah ulan Yamato.
止められると思うな。僕を止められると思うな。僕を止められると思うな。
Sonunda kazanıyoruz ya.
この国のために戦わずして僕はおでんを名乗れない。
<laughs> Bak ya bak ya. Irkçılık yapmayayım diyorum. <laughs> Ah. Oğlum bu maçta beni MVP yapıyorsunuz ya. Siz nasıl oynuyorsunuz oğlum böyle ya? Oh. Oh. Ya kötü niyetli şey gibi düşünmeyin bunu. Irkçılık gibi düşünmeyin de abi. Yapamıyorsunuz yani. Yapacağım bir şey yok. Ha, neyse ya. Neyse ben bir şey demedim ama bak. <laughs> Bak hiçbir isim marka vermedim. Ben bir şey demedim. Kendi kendine yaptı insanlar. Ulan ya. Ah ulan ha. Arkadaşlar yani ilginç bir konseptti. Öneri yapan arkadaşın da ben resmini koyarım buraya. Yorumunu. Siz de böyle video fikirleriniz varsa denemek istediğiniz Discord'da fikir öneri, video öneri kısmına yazabilirsiniz. Daha sonra moderatörlerimiz, değerli kıymetli devlet büyüklerimiz uygun görürlerse seçiyorlar. Ben de oradan seçiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. <laughs> Gideyim de bir şeyler yiyeyim de beynim sulandı.